Hocam başı ne tarafa gelecek? Böyle. Düz koyacak değil mi?
Evet.
Şöyle koyacağız. Başı böyle gelecek. Başı bu tarafa gelecek. Şöyle bir açabilir miyiz?
Gazi bırak. Başı ne tarafa?
O tarafa.
Başı böyle geliyor. Böyle.
Bir ikisini üstüne getiriyorlar. Döndürün. Vallahi yerine.
Dikkat. Bak. Yerlerinize mahsus.
Bekleyin. Hocam siz de. Orada bekleyin.
Evet muhterem kardeşlerim, evvela buyurun geçmişlerimizin ruhu için merhum mağfurule Gazi Mahmut amcamızın ruhu için birer Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatül mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Ve gâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem üskuru mevtâküm bil hayr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Hamd, alemlerin Rabbi olan her nefis ölümü tadacaktır sözünün sahibi Hazreti Allah'a mahsustur. Salat ve selam ölülerimizi hayırla yad edin sözünün sahibi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e mahsustur. Evet değerli kardeşlerim, bugün buraya Gazi Mahmut amcamıza son vazifelerimizi yapmak için toplandık. Helalliğimizi, şahitliğimizi vermek, son cenaze namazını kılmak için bir araya toplandık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde buyurduğu Uhud dağı kadar sevap alarak buradan ayrılabilmeyi Cenab-ı Rabbül Alemin cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Kısa bir parantez açtıktan sonra değerli kardeşlerim, helalimize şahitliğimizi yapıp Mahmut amcamızın son vazifemizi yapmak üzere camimize alacağız değerli kardeşlerim. Mahmut amcamız, Gazi Mahmut amcamız gençliğinde en ön saflarda vatanını, milletini savunmak için gazi olmuş bir kardeşimiz, bir abimiz, bir büyüğümüz, köyümüzün ileri gelenlerinden ve benim beş vakit cemaatim. Camide hiç kimse olmazsa Mahmut amca her zaman olur. Ben olmazsam bile Mahmut amca olur. Ben kendisini öyle tanıyor, öyle seviyorum. 4 yıllık görev vazifemde burada bana sorsanız ki, hocam köyde böyle sevdiğin, saydığın ilk önde gelenlerden namazında, niyazında, imanında, Kur'an'ında kim derseniz ilk sıralarda gelenlerdendir Mahmut amcamız. Ve köyce de böyle tanırız, böyle biliriz. Rabbim bu güzel kalabalığın, bu güzel cemaatin yüzü suyu hürmetine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine kendisini ve bizleri nail eylesin değerli kardeşlerim. Şimdi Mahmut amcanın huzurunda sizlere söylüyorum. Mahmut amcamızı, Gazi Mahmut Köse amcamızı hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Mümin bir kimse olduğuna şahitlik eder misiniz? Mümin bir kimse olduğuna şahitlik eder misiniz? Komşuluktan, bağdan, bahçeden haklarınızı helal eder misiniz? Komşuluktan, bağdan, bahçeden bilip bilmediğiniz dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Komşuluktan, bağdan, bahçeden, dünyevi ve uhrevi herhangi bir hakkınız varsa Gazi Mahmut amcamıza helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul eylesin. Ben dahi nacizane hakkım varsa Mahmut amcaya hakkımı helal ediyorum. Rabbim hepinize razı olsun.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve resulikel kerim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı dergâh-ı izzetinde ahsen surette kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı sevgili Peygamber Efendimizin aziz, şerif, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı sahabe efendilerimizin ruhlarına, tabi'in, tebi'i tabi'in efendilerimizin ruhlarına bağışlıyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı Kur'an-ı Kerim'i elden ele, gönülden gönüle, bugüne kadar ulaştıran bütün hocalarımızın, kurallarımızın, fukahalarımızın ruhlarına bağışlıyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Bu vatan uğruna canını seve seve feda eden aziz şehitlerimize bağışlıyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Şu anda burada bulutta açıp amin diyen cemaatimizin, bütün ölmüşlerin ve ölmüşlerimizin ruhlarına bağışlıyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Hususen şu anda tabutta yatmış bulunan Gazi Mahmut amcamızın ruhuna bağışlıyoruz, sen haberdar eyle ya Rabbi. Makamını cennet eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizler de bu hal ile hallendiğimiz zaman arkamızdan Kur'an okuyan ve dua eden Müslümanlardan eyle ya Rabbi. Cennetinle cemaline müşerref eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Ya Rab, affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya kerim. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Cenaze başına marş.
İstiyorsan şuraya.